Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abicim. Hayırlı işler, hayırlı kolay gelsin, hayırlı sabahlar.
Bereketli kazançlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun, hayırlı cumalar.
Sağ olasın. Soy ismimiz nedir Ahmet abi?
Ahmet Atar.
Atar. Nerelisin?
Ünyeliyim.
Ünyelisin. Çaybaşı'yla da bir akrabalık var mıydı?
Çaybaşı Köprüköy'ü.
Yaşar Atar hocamla bir akrabalığınız var mı? İstanbul'dan.
Yaşar Atar.
İskenderpaşa Camii imamı. Var değil mi? Kaç yaşındasın abim?
elli beş.
Kaç yıldır fındık ya, bu simitçilik mesleğindesin?
üç seneden beri burayı yapıyorum. otuz yedi senede fırıncılık yaptım.
Bir daha söyler misin?
otuz yedi sene fırıncılık yaptım. üç seneden beri de simitçilik yapıyorum.
Ay maşallah. Ne vesile oldu böyle simitçiliğe geçiş yapmana?
Eskiden simitçilik yapıyordum. Mesleğim yine simitçiliğe devam.
Hangi fırınlarda çalıştın Ünye'de?
Ünye'de Gürcüoğlu, Gürcüoğlu,
Evet.
hmm, Çalışkan Ekmek,
Hay maşallah.
Karagöl,
Değil mi? Kaç doğumlusun güzel abim?
bin dokuz yüz yetmiş,
Burada nerede oturuyorsun?
Beton yok.
Beton yol. Her sabah böyle bu taraflara kadar geliyor musun?
Saat beşte kalkıyorum.
Evet.
beşte kalkıyorum. Altı buçukta veterinerin yanında oluyorum.
Simitler nerenin simidi?
Aydın, Aydın Simit,
Ürünleri. Nerede oturuyorsun Ünye'de?
Saraçlı Mahallesi.
Nerelere kadar gidiyorsun böyle sabahları başladın mesaiye?
Ben veterinerin yanında tekstilden beri direktmen sanayideyim.
Yani günlük
Sanayide.
iki kilometre yürüyor musun?
Sanayide mi?
Evet.
üç dört kilometre gidiyorum.
üç dört kilometre.
Bütün esnafları dolaşıyorum.
Bitiremediğin simitleri ne yapıyorsun?
Bitiremediğim simitleri normal fiyata veriyorum.
Normal fiyata veriyorsun değil mi?
beş lira, beş lira, üç lira, yirmi lira.
Değil mi? Değil mi? Abim teşekkür ettim. Allah hayırlı işler versin.
Evet. Sağ olasın, Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin. Bir sloganın nedir? Bir bağırabilir misin simitçi?
Börekçi, simit, börek, simit, poğaça.
Böyle diyorsun değil mi?
Evet.
Hadi kolay gelsin abim.
Sağ olasın hocam, Allah razı olsun.
Bereketli kazançlar olsun.